bin yüz elli beş senesinde Türkistan'ın Deli Gün Buldaktepe yöresinde konmuş olan Kıyat Börçek'in, avlunun başbuğu Yesükey'in kadını Ulu Eke'den bir oğlu oldu. Harpakçılar çocuğun avucunu açtıklarında kan vardı. Bunu ileride onun büyük bir hakan olacağına yordular, ona Tegin adını verdiler.
Sen olsan ne bahane üretirdin? Mesela geç kaldın ne derdin özür dilerken? Bahane mi üretirdin yoksa harbiden?
Geç kalmam.
Tamam hadi kaldın diyelim. Ha, dakika adamsın yani.
Evet İbrahim.
E ben niye seni yayında yarım saat bekliyorum? <laughs>
Ne zaman beklenen geliyorum burada yazıyoruz D C D C diye. Disleksi İbrahim anlayana kadar arkada vakit geçiyor.
Abi çoluğunuz çocuğunuz olursa asla ismini Merve falan koymayın. Hep bu Merve'li videolarda sıkıntı çıkıyor.
Merve. Mikrofonun açık.
Merve!
Merve mikrofonun açık.
Abi ne yapıyorsun lan Merve? Merve Allah belanı versin Merve.
Merve'nin mikrofonu açık.
<laughs> Merve hala zıplıyor. <laughs>
Yok abi,
Sen de biz sen bizdensin ne demek? Ben AK Partiliyim. E, diyor eyvallah diyor, sen de bizdensin. <laughs> Yani bu iki yıldan fazla olunca zaten İmamoğlu'nun olayı da bu arkadaşım. İki yıldan sonrası siyasi yasaklı hale getiriyor. Ben devlete vergi veriyorum. Yüzde kaç veriyorum? Yüzde on beş vergi, e, vergi veriyorum işte e, yaptığım işle ilgili. Devletin mesela benim verdiğim verginin karşılığını bana sağlamıyor. Yani benim işimle ilgili bana herhangi bir ayrıcalık veya herhangi bir e, şey vermiyor yani. Niye? Neden vermiyor kardeşim? Ben kendi şeyimden bahsediyorum, kendi vergimden bahsediyorum. İşimle ilgili ben vergi veriyorum ama bana bunun karşılığında hiçbir şey vermiyor. Hiçbir şey. Sıfır.
Ben o arkadaşların paralarını, kesilen bölümlerini kendi cebimden ödedim. Cem Bey'i
Artık ne kadar maaşsa arkadaşlar düşünün. <laughs> Hepsi kendisinden e, karşıladı.
da yine kendi cebimden aşağı yukarı iki yüz bin dolar kadar.
Kendi cebimden iki yüz bin dolar. Abi bu, bu meslek ben aynı işimi yapıyorum ya ben. Aynı işimi yapıyoruz acaba biz bey. <laughs> Vay anasını ya. Ben Uğur abiye sonsuz saygılar. Saygılar abi. <laughs> Sevgiler saygılar. Ben de diyorum bu adam niye çalışmıyor? Adama kim verecek para bu kadar? <laughs> Millet de ne kadar sessiz ha. Hoca bile can kulağıyla dinliyor Merve'yi. <laughs> Hocam da bir kulağı bir kaymış Merve'ye. <laughs> Ulan nasıl bir şeysin? Ulan ben ders sırasında uyurken korkuyorum. Adam çiftleşiyor. <laughs>
Bize göre, Allah'ın kanunlarına göre oy kullanmak şirktir abi. Oy
<laughs> <laughs> Tamam abi siz kullanmayın tamam. <laughs> Bu videoyu nereden yayıyoruz ya? Facebook'a adam hele bunu. <laughs> Bunlar oy kullanmasın. Yasakmış. Yeni güncelleme geldi. Son güncelleme göre tarikatlar tarikatlar oy kullanmıyor kardeşim. Bunu derhal yayın. <laughs> Daha iyi bir şey olmuş da tarikatlar oy kullanmıyormuş. Siz oy kullanmayın. Bu kullanmasın ama.
Kullanan bir insan kafir olur bize göre. Bizim inancımıza göre müşrik olur. Niye müşrik olur? Sana
Oğlum çocuğa laf etmeyin. Küçük çocuk bu. Küçük çocuğun şeyi olmaz. Aynen abi, spor salonu vardı hapishanede. Ben dedim bari spor yapayım. Böyle başladım.
Harbi var mı lan?
<laughs> Yok ya, şaka yapıyorum.
Ya ben
<laughs> Tuvalet bile <laughs> tuvalet bile yok ya.
Benim yanımda bir tane şey vardı. Ee, ağırlaştırılmış e, ceza alan bir adam vardı. Adam öldürmüş yani. Bir tane hırsız vardı. O da azılı. Ya o mesela şey hırsız değil bu arada.
Ne var? Ne adam öldürünce ne var lan adam öldürmekte? altı ayda çıkıyor.
<laughs> Yo işte öyle değil. O e, tasarlayarak adam öldürmüş. Sonrasında hırsız vardı. Ama bunlar nitelikli hırsız. Hani basit hırsız değil. Yani normal bir şey çalmıyor. Adam bayağı bilinen hırsızlardan. <laughs> Ee, iki üç tane öyle vardı. Bir tane de adam yaralayan hem hırsızlık var. O da biraz e, random yapmış yani. <laughs> Hepsinden birer tane vardı. Sonra
Ne yiyordum ya, oradaki insanlar da şikayetçiydi ya şeyden, hayat pahalılığından. <laughs> Adam o diyor ki ben diyor on beş senedir buradayım diyor, böyle hayat pahalılığı görmedim. <laughs> Ee, adamın bir de hikayesi çok garip. Şimdi içeride adam, ya düşün abi, adam iki bin beşte girmiş. Adam hala içeride yani. Dünyada ilişkisi yok. İşte adam e, birini öldürmüş. E, on beş senesi daha var. Adam mesela on beş senelik müebbet yatan adam diyor ki diyor adalet yok diyor bu memlekette. Diğer diyor adalet olsaydı diyor üzülme. Yani şundan diyor tamam yaptığım suçun biliyorum diyor ama diyor.
Şey mi diyor, adalet olsaydı hiç çıkamazdım mı diyor.
Hani <laughs> iki yüz senesini mi yemişler ne, ondan şey yapıyor. Şey diyor mesela adam e, çamaşır makinesi yokmuş.
Kader mahkumları şey, şey diyen var mıydı böyle? İşte dayımın kızını e, öldürdüm. Kader mahkumuyuz. Kader olaraktan yatıyoruz. Karım beni özlüyor falan.
Ya hepsi öyle aynen. Ya şimdi çok da bir şey yapmak istemiyorum da. <laughs> Hepsi öyle yani mesela adam diyor ki ben yani adam bildiğin suçlu diyor ki işte hani bu hukuk sistemi böyle falan. Hani adamı dinliyorsun, adam hani yüzde yüz suçlu. Adam mesela hepsi şey bu arada. E, Suçların hepsi böyle hukuku çok yakından takip ediyor. Hep bana sorular soruyorlardı şey avukatlara söyleyeyim diye. Şey istiyorlardı işte bazen. Bana yaz, e, diyorlardı ki çıktığında şey yaz. İşte çamaşır makinesi alalım diye. Çamaşır makinesi yokmuş bunların. Adam diyor ki biz diyor dışarıda diyor suç makinesi diyor, içeride diyor çamaşır makinesi. <laughs> Böyle bir uyarıda bulunayım isterseniz. Hani telefon istiyor ya dışarıda insanlar, sokakta geçen. Abi ne olursa olsun vermeyin, ben size söyleyeyim yani.
Evet evet, kullanıyor telefonunu değil mi?
Telefonunu alın. Aynen. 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 Ne olursa olsun vermeyin yani.
Yani verirseniz avukat Burhi ile şey olmak zorunda kalabilirsiniz.
Yani iyi, iyi niyetli de olabilir de. <laughs> Vallahi aynen öyle abi yani.